Anne, anne, anne bak keki yaşayacağım.
Aferin, yedir bakalım.
Bak,
Ne yemek yaptın?
pasta yaptım.
Pasta yaptın. Pasta mı yedirtiyorsun?
Pasta hayır ya.
Yiyor mu peki?
Ay, geliyor ha.
Hmm. Ama annesi ah pasta yemiyor.
Aa, pastayı da annesi.
Sen yemiyorsun ama.
Ama ben yemiyorum.
Annesi sensin ya.
Annesi de da.
Hı. Beğendin mi peki pastaları?
Böyle de pasta veriyor.
Hmm. Çok yedirtme ya ama.
Ama çok yeni.
Çok yedirtme olma. Azıcık yedirttin yeter.
Erişiyorum ya.
Hı hı.
Erişiyorum ya. Ya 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 anne. Ararak
Azıcık yedi yeter.
Yiyecek. Ya.